Kocaeli'nin Çayırova ilçesinde bir inşaat şantiyesinde meydana gelen toprak kayması sonucu iki işçi toprak altında kaldı. Olay Şekerpınar Mahallesi Pırıltı Sokak'taki bir inşaatta yaşandı. Çalışma sırasında aniden gerçekleşen toprak kayması nedeniyle iki işçi enkaz altında kalırken çevredeki diğer çalışanlar durumu hemen 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Bunun üzerine olay yerine itfaiye, sağlık, polis ve kurtarma ekipleri sevk edildi. Kurtarma ekipleri yoğun çalışmaların ardından toprak altındaki işçileri çıkararak ilk müdahalelerini yaptı. Yaralı işçiler sağlık ekipleri tarafından ambulansla Fatih Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan işçilerin sağlık durumunun stabil olduğu bildirildi. Olayla ilgili soruşturma başlatılırken inşaat alanında yaşanan bu talihsiz kazanın nedenleri araştırılıyor.
Kendine kendine. Bilal'e bir göster, Bilal'e. Ya Bilal'e bir göster.